Sayın Bakanım, bugün asgari ücretler açıklandı. 2825 TL olacak 2021 yılında. Fakat halk bundan memnun değil. Bu konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Orada bir düzeltme yapacağım. 90 kuruşumuz da var. Unutmayalım. Kuruşu ne kadar verdik? Memnun kalacaklar. İlk etapta alışamayacaklar. Zaman içerisinde alışacaklar. Memnun olacaklar. Maaş da onlardan memnun olacak. Ben de ilk etapta maaşlarıma alışamadım. Zaman içerisinde maaşlarım beni sevdi. Ben maaşlarımı sevdim. Alıştık. Bu işler evlilik gibi. Kısmet, alışıyorsunuz. Zamanla maaşınızı çok seviyorsunuz. Hatta şunu da önereceğim. Mümkünse çarçur etmesinler, biriktirsinler, ev alsınlar, araba alsınlar, çocuklarını okutsunlar, tatile gitsinler yurt içine, yurt dışına. Maaşlarının kıymetini bilsinler. Maaşları kendilerine fazlasından ziyade yetecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yüksek yüksek tepelere ev yapmasınlar, doğru dürüst yerlere ev yapsınlar paralarıyla. Eminim sevecekler, sevecekler. Ayrıca duygulandım çünkü çok güzel tepkiler aldım. Bakanım çok sevindirdin, çok mutlu oldun diye mesajlar aldım. Halkın %50'sini evde tutamıyoruz, o kadar memnun, mutlular. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi 2021 yılında ekonomi olarak Avrupa'nın 10 ülkesinden birisi olacağız. Her şey güzel olacak, çok güzel olacak, mini mini olacak, mis gibi olacak, çok tatlı şeyler olacak, güzel güzel olacağız. Mutlu bir haber herkesten aldım. Kaygılanmasınlar. Şunu da söyleyeyim, biraz da kanaatkar olalım, kanaat edelim. Maaşımızın azlığından değil, çok olunca bizim insanlarımız biraz kanaatkar olmuyor. Asgari ücret azami bir ücret olarak hepimize yansıdı, geldi. Çok güzel tepkiler aldık. Güle güle harcasınlar, güle güle yesinler. Yeni yılda da inşallah o maaşlarla tatillere gidilsin, evler alınsın, buzdolapları da olsun inşallah, maşallah. Her şeyler oldu olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sigaradan, alkolden, nargileden uzak duralım, sağlığımıza dikkat edelim. Hijyen, mesafe ve lütfen maske diyelim. Sağlığımıza dikkat edelim. Asgari ücreti de güle güle yiyelim. Ama güle güle yiyelim. Gülelim bayağı.